Arabesk müziğin efsane sesi Güllü öldü mü, öldürüldü mü? Ünlü sanatçının vefatı sonrası ortaya çıkan son görüntüleri sosyal medyada tartışma konusu oldu. Güvenlik kamerası görüntülerinde gece saat 01.24'te sanatçının şaşkınlıkla odaya girerek "O ne lan" dediği duyuluyor. Güllü'nün odaya geçmesinin ardından tıkırtı sesleri geliyor. Bu görüntü sonrası 2 dakikalık bir kesinti var. Sonrasında video devam ediyor. Sosyal medyada pek çok kullanıcı bu görüntüdeki seste ünlü sanatçının kızının annemi atmışlar dediğini iddia ediyor. Cenaze töreninde ise kızının abim attı dediği, oğlununsa tabutunun başında özür dilerim dediği iddiası var.
Bizim için hayır dua
Fakat Güllü'nün kızı Tuya Mülken verdiği ifadede olayı annem roman havası eşliğinde oynuyordu. Alkollü olduğu için bir anda dengesini kaybedip evimizin açık olan camından aşağı düşerek öldü diyerek iddiaları yalanladı. Olay yeri inceleme ekipleri sanatçının düştüğü odadaki parkelerin aşırı kaygan olduğunu belirledi. Parkelerin yeni cilalandığı tespit edilirken bu durum tutanaklara geçti. Olay sonrası Güllü'nün menajeri de hastanede çekilen fotoğrafı paylaşarak şarkıcının uzun süredir denge kaybı yaşadığını söyledi. Ünlü sanatçının düştüğü iddia edilen camın duvarının alçak olması da dikkat çekti.